Zeynep Ada ne alalım? Peynir mi istiyorsun? Aşağı mı? Anneciğim içecek dolap burada var. Burada ne var? Sular var. Fanta, kola var. Meyve sular var.
Karpuzu bulduk.
Anneciğim karpuzu taşıyamam ya.
Ben tasarım ben.
Gel içecek alalım buradan. Ne istiyorsun içecek?
Bu bu kula. Bu da iş kola.
Kola mı alalım?
Bu da iş kola.
Onu mu alalım?
Evet. Aa, aldım.
Zero şekersiz, evet.
Hani şöyle bunu.
Fanta mı alsak? Fanta alalım mı?
Ama ben fanta, ben fanta derim. Oh.
O çok büyük ya. Asiti gidiyor. Küçüğünü alalım.
Fanta anladım fanta.
Bence bundan alalım.
Fanta anladım.
Hatta şey alalım. Gazoz alalım.
Ne?
Gazoz alalım. Bu çok büyük anneciğim. Bunu bitiremeyiz.
Alalım, alalım bunu. Alalım, alalım.
Hangisini alalım?
Şunu alalım.
Bence de onu alalım.
Alalım, alalım.
Aynen gazoz içelim.
Gözü kaçır.
Sonra gidelim.
Ah, kullanırım bunu.
Babaya soda alalım mı?
Alalım, alalım de.
Bir tane değil, altı tane. Kızılınkini mi alsak?
Biri bu, bu da bu bana. Bu, bu, bu benim. Bu Efemir.
Anneciğim altılı alacağız, gel.
Bu Efemir.
Dur bakalım gazısı.
İkisi
Gel şunu alalım yaz.
Bak, fındığına bak.
Al şöyle alalım.
Ay bak fındığına dedim.
Yok ondan almayalım. Meyveli o.
Ben karpuzda sanırım lütfen. Ben karpuzda.
O karpuzlu değil ki. Ha, onu mu alalım? O zaman bunu indireceğiz.
Ana abla, ben yaşarım ben ya.
İyi hadi getir bunu.
Bak bu çok güzel. Bak.
Bu sade karpuzlu mu o karpuz?
Anne bak.
Yok o hayır, aldık. Gaz içeceği aldık oğlum, hadi gel.
Gözün şeyi aldık.
Evet.
Gidelim hadi.
Zeynep sen ne istiyorsun?
Hadi hadi.
Onu mu istiyorsun?
Lütfen diyorum. Hayır alalım.
Başka?
Bak güzel mi ben?
Tamam o zaman don...
Acı.
Yok onu almayalım anneciğim.
Acı.
Yemiyorsunuz anneciğim. Siz acı sevmiyorsunuz. Abi gelirse abiye alırız onu.
Tamam acı.
Ya da abiye alalım, abiye veririz.
Sonra biraz, sonra biraz. Acı acı. Acı.
Tamam onu da al, onu abiye saklayalım.
Acı.
Abimiz yarın geliyor. Onu da getir. Yaz onu da getir. Getir bunu da getir. Getir bunu.
Şunu acı.
Hı hı. Bu da olsun. Bu da olsun.
Kabus kadar.
Karpuz çok büyük ya. Taşıyamam ben.
Ben tutarım bunu.
Sen taşıyamazsın. Gel dondurmamızı alalım.
Ne?
Ne aşkım?
Ne?
Ne?
Bak kabuğu.
Ne?
Bak kabuğu.
Karpuz mu istiyorsun?
Kabuğu.
Kavun. Evde var anneciğim. Kavun aldım. Muz yer misiniz?
Evet.
Emin misin?
Bu ne? Aldık.
<laughs> Allah'ım.
Andrina. Bu da benim. Bu da benim.
Dur. Ya yemezsiniz ha.
Ya ben de benim ya. Çok çok bir yer.
Tamam öyle tartalım. Öyle bir tartalım. O zaman gel hadi dondurmaya gidelim. Oradan da eve gidelim. Dondurma alalım.
Çok çok ben. Gidelim.
Koş koş koş.
Burada.
Yaz. Seç dondurmaları.